Güzel uyku. Adam. Neredeyim ben? Kafede miyim? Unuttum, neredeyim ben? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşime kışkırtma. Bugün arkadaşlar kardeşime kışkırtma yapacağız. Ona çok komik şeyler yapacağız. Bu videoya 500 like gelmezse diğer seri gelmez. Bir de Berkay'a kışkırtma yapacağım. Daha Mehmet Aras'ı kışkırtma yapacağım. Daha Çınar'a kışkırtma yapacağım. Bugün zaten ona kışkırtma günü geldim. Bugün kışkırtma yapacağım. Orada kalacağım arkadaşlar. Arkadaşlar orada kalamam da kalayım mı? Anketten yazın. Anket koyacağım videosunu oraya. Arkadaşlar şarkımız 24 şeydeydi. 24 ya neydi adı? Ocak, Şubat. 24 Şubat'ta şarkımız gelecek. Her 24 Şubat'ta bir şarkı gelecek. Her 24 Şubat'ta. Ve arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar. Mira abi gelir misin? Mira gel abim, seninle video çekeceğiz. Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar diyeceğim. Sonra da böyle videoyu başlatacağım. Kafasına bir şey koyacağım. Hadi gel Emoş, video çekelim. Hadi gel. Hadi gel. Saçı.
<laughs> Saçına toka bahçesi yapıyor. Ben onun saçını düzeltiyorum. Emira. Öl hadi. Öl. Öl. Bakın. Öldüreceğim şimdi. Hadi öl. Hadi ölmüş numarası yap hadi. <laughs> Kışkırtma, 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 kışkırtma. <laughs> Korktun mu? He? Küstü. Küstü. Küsme, neden küsüyorsun? Emira. Emira. Ben onunla barışıp geliyorum. Arkadaşlar barıştık. Değil mi Emoş? Ama hala böyle konuşmak istemiyor. Çünkü çok acıyor bacağı, değil mi? Acıyormuş. Be. Bu arada arkadaşlar Yusuf'a da kışkırtma gelebilir. Adnan'a da gelebilir. Arkadaşlar bu arada Emira ne yapıyor? Burada benim bilgisayarım neden yok? EBA'ya oradan giriyorum. Ha, neden yok? Neden yok? Klavye de yok. Monitör de yok. Çünkü bozuldu. Ama şimdi bir tane laptop'tan giriyorum. <laughs> Laptop'tan giriyorum. Ama mouse'um bozuldu. Aa, getir getir, kaç kaç kaç. Aa, bakın bu. Kırdın kırdın. Mouse'u da kırdın. Bunu neden boyadın sen?
Bilmiyorum.
Ya bunu neden boyadın?
Bilmiyorum, boyandı benim.
Ya he he. Sen boyamışsın. Evet. Bilgisayarımı gösteriyorum. Laptop pardon. Ana bu. Bu da mouse'lu altı boyamış şunu. He. Şimdi başka kışkırtmaya geçtim. Mira, hadi şuna bir tane sihirbazlık yapsana abim. Hadi. Ağzına koyuyordun, sihirbazlık yapıyordun ya. Bakın arkadaş. <laughs> Kışkırtma. Çok kışkırtmacı.
Abi ben de yapacağım.
Hayır. Bu benim kanalım. Kendine kanal aç o zaman. Ve arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Kardeşim çok kışkırtmaları sevmiyor. Ama Çınar'a